FETÖ'nün cemaatlerdeki guguk kuşları. Guguk kuşu kuşlar arasında en alçak ve en hain olanıdır. Bu kuşlar asla zahmete girmez. Başka kuşların saflığından yararlanır. Bir kuş yumurtaların üzerine kuluçkaya yattığında guguk kuşu gelir, yanındaki dala konar. Sabırla anne kuşun yuvadan ayrılmasını bekler. Anne kuş yuvadan ayrıldığında guguk kuşu yuvaya konar ve yumurtasını oraya bırakır. Yuvasına dönen anne kuş daha iri olan guguk kuşu yumurtasını ayırt etmeden kuluçkayı sürdürür. Guguk kuşu yavrusu yuvanın esas yavrularından daha iridir. Tek başına beslenebilmek için annenin gerçek yavrularını teker teker yuvadan atıp öldürür. Zavallı anne kuş bütün gününü kendinin olmayan bu iri guguk kuşu yavrusunun karnını doyurmakla geçirir. Türk milletinin en alçak ve hain olan FETÖ'de. Kendisine guguk kuşlarını rol model aldı. FETÖ sızmak istediği bütün cemaatlere birkaç guguk kuşu yumurtası bıraktı. O cemaatlerin özellikle yurtlarına yerleştirilen bu guguk kuşları zamanla yumurtadan çıktı. Büyüdüler, bulundukları cemaat içerisinde farklı farklı görevler aldılar. Kimisi o cemaatin başına geçti, kimisi cemaatlerin idare heyeti içerisinde yer aldı. FETÖ büyük bir sabırla 20 sene, 30 sene bu guguk kuşlarının cemaatleri ele geçirmesini organize etti. Şöyle bir etrafınıza bakın. Türkiye'de iç harp çıkarmayan, birbirine girmeyen cemaat var mı? Hepsinde fitne kol geziyor. Fitneyi çıkaran bu guguk kuşları. Onların vazifesi cemaatleri içeriden birbirine düşürüp parçalamak ve yok etmek. Menzil'den Süleymancılara, İsmail Ağa'dan muhalif nurculara kavga çıkan bütün cemaatlerde FETÖ operasyonu var. Bize sızamadılar demeyin. Belki de en çok bize sızdılar. Çünkü en büyük düşmanları ve önlerindeki engel bizdik. Şimdi sizi 18 Nisan 2007'ye götüreyim. Malatya'daki Zirve Yayın Evi'ne yapılan baskında biri Alman, ikisi Türk, 3 Hristiyanın boğazları kesilerek öldürüldü. Hristiyanları koyun keser gibi boğazlayan 4 genç kitap evinde yakalandı. Kitap evinde bulunan Emre Günaydın isimli 5. genç vahşetin etkisine daha fazla dayanamayıp kendini balkondan attı. Bu 5 öğrenci İhlas Vakfı Erkek Öğrenci Yurdu'nda kalıyorlardı. Ertesi gün Zaman Gazetesi İhlas Yurdu'nda kalan 5 öğrenci papazları boğazladı manşetiyle çıktı. Sonradan anlaşıldı ki bu canilerin İhlas'la hiçbir alakası yoktu. İşte bu 5 kişi FETÖ tarafından İhlas Yurdu'na yerleştirilen guguk kuşlarıydı. FETÖ bu kuşları vahşi bir katliamda kullandı. Niyetleri bir taşta iki kuş vurmaktı. Birinci vurmak istedikleri nokta İhlas camiasıydı. İhlas yurtlarında cani ve katillerin barındırıldığını fikrini hem içeride hem dışarıda yaymaktı. Böylece İhlas'ı bütün dünyada radikal bir örgüt kapsamına aldırmaktı. O tarihte Enver abinin gayretleriyle bu hain plan bozuldu.
İkinci vurmak istedikleri nokta Tayyip Erdoğan ve AK Parti hükümetiydi. AK Parti hükümetini Hristiyanları ve papazları boğazlatan radikal dinci bir hükümet gibi tanıtmak istediler. Bu beş caninin FETÖ ile bağları ortaya çıkmaya başlayınca örgüt korkunç bir kumpas kurdu. Sahte ihbar mektuplarıyla vahşeti TSK'ya yıkmak istediler. FETÖ'cü savcılar o dönem emekli Orgeneral Hurşit Tolon, Malatya Eski İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Mehmet Ülger, Malatya Eski İl Jandarma İstihbarat Şube Müdürü Yarbay Haydar Yeşil, İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Ruhi Abat, Astsubay ve uzman çavuşlar olmak üzere toplam 13 kişiyi vahşetin azmettiricisi olarak suçladı. Gerçek ortaya çıkınca olayın azmettiricisi örgüt elemanları ile ihbar mektuplarını yazan FETÖ'nün mahrem imamları tutuklandı ve mahkum oldu. Tarihe dikkatinizi çekeyim. FETÖ bütün bu alçak organizasyonu 2007 yılında tezgahladı. O tarihte AK Parti ile flört halindeydi. FETÖ flört evresinde bile AK Parti'yi aldatmaya kalktı. Karşımızda böyle namussuz bir örgüt var. Herkesin sandığı gibi FETÖ'yü AK Parti palazlandırmış değil. FETÖ AK Parti kurulmadan çok önce zaten palazlanmıştı. İsmet İnönü ve Kasım Gülek'ten sonra Gülen'in özgeçmişindeki önemli mason isimlerden birisi de dönemin Edirne müftüsü Yaşar Tunagür'dü. Tunagür Gülen'i hep koruyup kolladı. 15 Mart 1967'de 429.050 numaralı makbuz ile CHP İzmir Teşkilatı'na 5000 lira bağışta bulunan Gülen, ne tesadüftür ki aynı gün Hür ve Kabul Edilmiş Masonlar Derneği İzmir Üçgen Locası'na kabul edildi. Masonlar tarafından 1955'te başlatılıp yürütülemeyen Dinler Arası Diyalog ve Hoşgörü Projesi ile 1963'teki İbrahimi Dinler Projesi daha sonra Gülen'e devredildi. Masonların Dinler Arası Diyalog Projesi'nin Türkiye ayağı olan Fethullah Gülen, 1971 senesinde önemli bir adım attı. O sene iş adamı Vehbi Koç'un evinde bir toplantı yapıldı. Toplantı için Vehbi Koç'un evinin seçilmesi tesadüf değildi. Koç'un evi en korunaklı evdi. Dışarıdan birisinin içeride ne olduğunu görmesi ve bilmesi imkansızdı. MİT'in kayıtlarında o toplantıyla ilgili şöyle deniliyor. 1971 yılında Vehbi Koç'un evinde bir toplantı düzenlendi ve bu toplantıya Fethullah Gülen, Vehbi Koç, dönemin MİT Müsteşarı Fuat Doğu, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür ve aralarında TSK mensubu olan önemli isimler katıldı. Toplantı sonunda Masonlar tarafından desteklenen, Amerika tarafından onaylanan FETÖ kuruldu.
FETÖ'yü AK Parti kurdu diyenlere notum. FETÖ kurulduğunda Erdoğan henüz 17 yaşındaydı. Bir hain olarak yaşayan Fetullah Gülen, Hristiyan adetleriyle bir kardinal gibi gömüldü. Allah bu haine bir tekbiri bile nasip etmedi. Tekbiri nasip etmediği gibi Fatiha bile okunmadı, helallik alınmadı. Bunlar bile Fethullah'ın ahiret hayatında ne yaşayacağının açık ispatı. Örgüt Münker ve Nekir sorguya geldiğinde onlara sohbet etsin diye gömerken sırtına yastık bile koydular. Sonuç itibariyle Fethullah kafir memleketinde, kafir adetlerine göre kafir toprağında öldü gitti. O öldü ama onun yetiştirmesi gugu kuşları hala aramızda yaşıyor. Bunlardan bazıları maalesef aramızda dolaşıyor.
Ne paralel devlet ne de bu ayrımcılar. Pensilvanya'da beddualar sallıyor. Ne oldu? Hangisi tutuyor? Tutmaz ya. Tutmaz. Bizim Allah'tan başka ubudiyet görevini yerine getireceğimiz bir güç yoktur. Biz sadece Rabbimize kulluk ederiz. Kula kulluk etmeyiz, bunun böyle bilinmesi lazım. Ne paralel devlet ne de bu ayrımcılar. Pensilvanya'da beddualar sallıyor. Ne oldu? Hangisi tutuyor? Tutmaz ya. Tutmaz. Bizim Allah'tan başka ubudiyet görevini yerine getireceğimiz bir güç yoktur. Biz sadece Rabbimize kulluk ederiz. Kula kulluk etmeyiz, bunun böyle bilinmesi lazım. Ne paralel devlet ne de bu ayrımcılar. Pensilvanya'da beddualar sallıyor. Ne oldu? Hangisi tutuyor? Tutmaz ya. Tutmaz.